Sude DEMİR İsim Analizi.
Listeye eklediğim kelimeler, yaşamın her aşamasında karşılaşabileceğin çeşitli kavramlar ve temalar etrafında yoğunlaşmaktadır. Bu kelimeler hayat yolculuğunda kararlılık, dayanıklılık, keşif ve iletişim temalarını kapsıyor. Bu temalar, gelecekte daha güçlü bağlar kurabileceğini, içsel huzuru ve dengeyi sağlayabileceğini ve yeni ufuklar keşfederek gelişeceğini işaret ediyor. Önümüzdeki dönemde hayatında iletişim ve ilişki düzeyinde derinleşmeler olabilir. Özellikle kişisel gelişim ve yaratıcı ifadenin belirginleştiği dönemlere girebilirsin. Yenilikçi yaklaşımlar geliştirmek ve yeni fikirler keşfetmek için önceliklerin değişebilir. Ruhtaki bu zenginleşme, iç dünyanı daha derinleştirecek ve çevrendekilere de ilham kaynağı olmanı sağlayacaktır. Üst bilincin, ahdinin gereği, sen doğmadan ismine birçok ruhsal anlam kodladı. Yükselmek için, bu dünyada, kodlarını yaşayıp idrak etmelisin. İşte ismine kodlanan ruhsal anlamlardan doksan dokuz tanesi. Nuk Akademi. Sude, isim. Tanrı tüm görkemiyle güzellik saçar. Ruh, içsel güzelliğiyle etrafını aydınlatır. Demiri, bir şeyin demiri. Tanrı'nın iyiliği tüm zincirleri çözebilir. Ruh, bağları çözerek özgürleşir. Adaş, aynı ada sahip kişi. Tanrı'nın benzersiz oluşu her türlü eşsizlikle ifade edilir. Ruhun kendine özgü ve eşsiz bir yönü vardır. DAMAR, kan taşıyan yapı. Tanrı'nın hayat veren damarı tüm canlılara can verir. Ruh yaşam enerjisini taşır ve dağıtır. Demir, metal türü. Tanrı'nın sağlamlığı ve dayanıklılığı demir gibi şaşmazdır. Ruhun gücü, sıkıntılar karşısında direncini gösterir. Sade, ferahlama. Tanrı'nın basitliği, karmaşayı arındırır. Ruhun duruluğu, yaşama huzur getirir. SAMİR, dost. Tanrı, en yakın dosttur ve her zaman yanımızdadır. Ruh, dostluk bağı kurmada içten bir yeteneğe sahiptir. Seda, frekans. Tanrı'nın sesi kainatta yankılanır. Ruh, evrenin frekansına uyum sağlar ve iletişim kurar. Semud, kavim. Tanrı'nın rehberliğini kabul eden kavimler daima ilerler. Ruh, doğru yolu bulduğunda gelişir ve büyür. Side, kenar. Tanrı'nın yaratışında her kesişme anlam taşır. Ruh, kenarları keşfetmek için cesur adımlar atar. Sadem, pürüzsüz. Tanrı'nın gücü, tüm pürüzleri siler. Ruh, kendi içindeki pürüzleri aşarak dinginleşir. Damarı, bir şeyin damarı. Tanrı'nın kanalı, hayatı iletken kılar. Ruh, enerjinin merkezi olur. Sedai, frekansa ait. Tanrı'nın iletişimi her yerde duyulur. Ruh, içsel frekansı ile etkileşim kurar. Sudam, su damlası. Tanrı'nın varlığı, her damlada anlam bulur. Ruh, küçük olaylarda bile derin hikayeler keşfeder. Sudamar, su damlayan yer.
Tanrı'nın yaşam kaynağı her yere can verir. Ruh, hayatın farklı yönlerine ışık tutar. Sedi, oturak, set. Tanrı'nın tahtı tüm evrenin gözdesidir. Ruh, kendi tahtına oturduğunda huzur bulur. Sademir, pürüzsüz demir. Tanrı'nın kudreti tüm engelleri aşar. Ruh, engelleri aşarken güç kazanır. Demse, ikna etmek. Tanrı'nın hikmetleri ikna edici niteliktedir. Ruh, ikna edici şekilde kendini ifade eder. Medusa, Yunan mitolojisinde bir figür. Tanrı'nın adaleti her efsanede hissedilir. Ruh, kendi geçmişini dönüştürerek yeni bir yön bulur. Asut, huzur dolu. Tanrı'nın huzuru her yönden sarar. Ruh, huzura açılan kapıları aralar. Eda, davranış. Tanrı'nın şefkati her davranışta hissedilir. Ruh, saf bir şekilde niyetlerini ifade eder. Maser, kent. Tanrı'nın yapıları her zaman insanı etkiler. Ruh, kendi içsel gücünü şehirler kurmak üzere kanalize eder. Mades, ham madde. Tanrı'nın yaratışı ham maddelerden gibidir. Ruh, temel unsurları kullanarak yeni şeyler üretir. Mara, sembolik öğe. Tanrı'nın sembolleri her yerde karşımıza çıkar. Ruh, semboller aracılığıyla evrenle iletişim kurar. Modea, moda dünyası. Tanrı'nın yenilikçiliği modayı yönlendirir. Ruh, değişime uyum sağlama kapasiteleri geliştirir. Sare, üstün nitelikli. Tanrı'nın üstün nitelikleriyle doludur. Ruh, mükemmelin peşinde koşar ve gelişir. Asme, göz alıcı. Tanrı'nın güzelliği göz alıcı şekildedir. Ruh, içsel çekicilikle etrafına ışık saçar. D M A, dikkat, özen. Tanrı'nın özeni her detayı kapsar. Ruh, dikkatle hissettiği her duruma yaklaşıyor. Duas, dua etmek, çağrı. Tanrı'yla iletişim dualarla güçlenir. Ruh, evrenle bağlantı kurmaya dua edilir. Sadam, su dolgusu. Tanrı'nın refahı bize doluluk sunar. Ruh, içsel bollukla dolup taşar. A S M, armoni, denge. Tanrı'nın dengeyi koruması her şeyi uyumlu kılar. Ruh, kendi dengesini bulma konusunda ustadır. Sudi, ayın bir aşaması. Tanrı'nın döngüleri her aşamada insanı etkiler. Ruh, farklı yaşam döngülerine uyum sağlar. Deus, Tanrı, Latince. Tanrı'nın varlığı her kültürde yüceltilir. Ruh, farklı inanç sistemleriyle bağlantı kurar. Made, yiyecek sunulan sofra. Tanrı'nın cömertliği bolluk sunar. Ruh, Paylaşım ve cömertlikle zenginleşir. Simet, bir şeyin temel ilkesi. Tanrı'nın ilkeleri evrenseldir. Ruh, kendi içsel ilkeleriyle uyum içinde hareket eder. İdem, aynı, Latince. Tanrı'nın değişmeyen doğası güven verir. Ruh, kendi içsel kimliğinde kararlıdır. Aries, Koç, astroloji. Tanrı'nın yaratıcı gücü her burçta temsil edilir. Ruh, kararlarını cesurca uygulayarak kendi yolunu bulur. Summa, özet, toplam, Latince. Tanrı'nın bilgi toplamı evrenseldir. Ruh, bilgi ve deneyimi sentezleme kapasitesine sahiptir. Sura, kısa sure. Tanrı'nın sözleri kısa metinlerde anlam bulur. Ruh, özlü sözlerle derin mesajlar iletir. Esa, şafak. Tanrı'nın her günü başlatışı bir mucizedir. Ruhun her yeni günle beraber tazelenmesi mümkündür. Mıde, karın. Tanrı'nın beslendiğimiz kaynakları yaratması berekettir. Ruhun içsel doyumu arayışı bitmez. A S, desteklemek. Tanrı'nın her zaman yanında olduğu varlıklarının desteğini hissettirir. Ruh, başkalarına olan desteğiyle güç kazanır. E Ü, evet, Japonca. Tanrı'nın açıkça kabul edişi güvence verir. Ruh, aydınlanma anlarında evet demeyi öğrenir. Duma, sessizlik. Tanrı'nın sessizlikteki mesajları unutulmazdır. Ruh, sessizlik anlarında derin bir anlayış bulur. Sadu, Tanrı Tapınağı, Babilce. Tanrı'nın kutsal alanları tema olayları etkiler. Ruh, kutsallık arayışında sürekli bir keşif sürecindedir. Arsem, eğitim ve sosyal hareket. Tanrı'nın bilgiyi paylaşması dünyayı geliştirir. Ruh, bilginin yayılmasına katkıda bulunur ve öğrenmeyi sever. Ms, masa, Fince. Tanrı'nın öğretileri her yerde sergilenir. Ruh, öğretilerin üzerinde düşünüp hissederek büyür. Immer, daima, Almanca. Tanrı'nın sonsuzluğu kalıcıdır. Ruh, sürekli bir gelişim içinde olduğunu bilir. Duem, iki, Latince. Tanrı'nın varlığı birbirini tamamlar. Ruh, ilişkilerdeki dengeyi arar. Sumı, mürekkep, Japonca. Tanrı'nın sözleri kalıcı izler bırakır. Ruh, dünya üzerinde kalıcı izler bırakmanın önemini anlar. Arayet, bir şeyin filtresi. Tanrı'nın kutsadığı kaynaklar saflığı korur. Ruh, kendi içsel filtresini geliştirmeyi öğrenir. Damı, gölge. Tanrı'nın gölgeleri bile birer ders niteliğindedir. Ruh, karanlık taraflarıyla yüzleşip aydınlığa çıkar. Mısa, masa, Japonca. Tanrı'nın sofraları paylaşmanın değerini gösterir. Ruh, paylaşarak artan huzurun peşindedir. As, yüzey, görünüm.
Tanrı'nın yansımaları her şeyde görünür. Ruh, derin bakış açılarıyla anlamı keşfetmeye çalışır. Sadu, fırtına öncesi sessizlik. Tanrı'nın her sükuneti bir öğretidir. Ruh, istikrar içinde anlayış bulur. Midas, Yunan mitolojisinde kral. Tanrı'nın hikayeleri zengin dersler içerir. Ruh, hikayelerden dersler alarak büyür. Samu, rahmet. Tanrı'nın rahmeti her an deneyimlenebilir. Ruh, şefkatle hareket etmeyi öğrenir. Dis, sunu. Tanrı'nın sundukları kabul edilmeye layıktır. Ruh, armağanların farkında olarak daha derin bir teşekkür hisseder. Usar, kullanmak, İspanyolca. Tanrı'nın sundukları değerlendirilmelidir. Ruh, yeteneklerini ve kaynaklarını verimli bir şekilde kullanır. A D, adalet. Tanrı'nın adaleti evrenseldir. Ruh, adalete olan inancıyla davranır. Duema, iki kahvaltı. Tanrı onun nimetlerinin bolluğunu hissettirir. Ruh hayatındaki bolluk ve bereketi değerlendirir. Edam, beyaz peyniri, Hollanda. Tanrı'nın yarattığı lezzetler evrenseldir. Ruh, yaşamın tadını çıkarmanın yollarını keşfeder. I S U, toplum, Japonca. Tanrı'nın topluluklara olan etkisi kaçınılmazdır. Ruh, toplum içinde değer bulur ve katkı sağlar. Meta, öte, başka. Tanrı inancın ötesinde bir anlam sunar. Ruh kendini aşmaya ve ötesini aramaya devam eder. Muede, yorgun. Tanrı'nın istirahat ettiren dokunuşları bize huzur verir. Ruh, yorgun düştüğünde sığınacak huzur arar. Ares, Yunan mitolojisinde savaş tanrısı. Tanrı'nın gökyüzünde iz bırakan hikayeleri yankılanır. Ruh, kendi içsel savaşlarını aşarak iç barışını bulur. Amsut, aile dostu etkinlik. Tanrı aile yapısına olan desteğini her fırsatta gösterir. Ruh, sevdikleriyle bir araya gelebilme fırsatını her daim kucaklar. Dais, yüksek platform. Tanrı'nın yüksek öğretileri yol göstericidir. Ruh, kendi yükselişini arar ve ona saplanır. A M, amaç, niyet. Tanrı'nın planı bilinmese de her birimiz için amacımız vardır. Ruh, kendi yaşam yolunu ve niyetini keşfeder. Mead, bal şarabı. Tanrı'nın hediyeleri arasında tatları keşfetmek de vardı. Ruh, yaşamın tatlı yönlerini keşfetmeyi dener. İdem, bir saç kalıp şekli. Tanrı'nın yaratıcılığı her bir şeklin altında yatar. Ruh, farklı formlar alarak yaşamaya alışır. Arsu, koruma. Tanrı, sevgisiyle korur. Ruh, sevgiyle sardığında hem başkalarını hem de kendini koruma gücüne erişir. Amide, bir kimyasal terim. Tanrı'nın yarattığı karmaşık yapılar içinde düzen vardır. Ruh, karmaşıklık içinde anlam bulmaya çalışır. Seyim, sihir.
Tanrı'nın mucizeleri sihirden daha etkilidir. Ruh, hayatın sihrini takdir eder ve ona açılır. Maut, Yahudi soy ismi. Tanrı'nın işaretleri bazı toplulukları özel kılar. Ruh, ata mirasının farkındalığıyla doludur. Dase, kaynak. Tanrı'nın rehberliği sağladığı bilgilerle doludur. Ruh kaynaklardan öğrenerek gelişir. Ames, bir tür notebook. Tanrı'nın her ayrıntıyı kaydetmesi de bir sanattır. Ruh, deneyimlerini kaydederek ve paylaşarak yeni anlamlar öğrenir. Amides, bir kimyasal grup. Tanrı kompleks yapıları yaratırken, ruh basit unsurlarla kendini tamamlar. Ideas, fikirler, İngilizce. Tanrı'nın fikirleri evrene yansır. Ruh, yaratıcı düşünceyle dönüşür. Ersa, otlar, Galce. Tanrı'nın doğal bitki örtüsü iyileştirici niteliktedir. Ruh, doğal dünya ile derin bir bağlantı kurar. Sıdam, geleceğe yönelik plan. Tanrı'nın planları bir yola sahiptir. Ruh, geleceğe yönelik planlar yaparak ilerler. S D R, bir çeşit dosya uzantısı. Tanrı'nın yarattığı bilgiler sonsuz kombinasyon içerir. Ruh, çeşitlilik içinden gerekli olanı ayıklar. Umade, sonuç. Tanrı'nın sonuçları daima adildir. Ruh, eylemlerinin sonuçlarını anlamaya çalışarak gelişir. Sımıt, gülümse. Tanrı'nın gülen yüzü hayatın her anında karşılaşır. Ruh, iyimserliği seçerek huzur bulur. Deism, aşkın Tanrı inancı. Tanrı'nın aşkın özellikleri zaman ve mekan üstüdür. Ruh, aşkın deneyimleriyle genişleme yoluna gider. Asem, insanın kendi ruhsal hali. Tanrı'nın ruhsal yönlendirmeleri evrenseldir. Ruh, kendi iç dünyasında yolunu bulmaya çalışır. Same, isim. Tanrı'nın isimlerinin gizemleri doludur. Ruh, kendisini tanıyarak ve keşfederek büyür. Dase, çiçek açtırmak. Tanrı doğaya benzersiz yollarla hayat verir. Ruh, potansiyelini dışa vuran bir çiçek gibi açar. Mında, zihin, Almanca. Tanrı'nın bilinci evrenseli kapsar. Ruh, zihinsel aydınlanma yolunda ilerler. Edmar, adli bir terim. Tanrı'nın adaleti şaşmazdır. Ruh, etik kurallarla yaşayarak doğru yola adım atar. Mısa, Japonca özel isim. Tanrı'nın kutsallığı isimlerle taşınır. Ruh, içsel kimliğiyle tanışır. Resam, bir metot. Tanrı'nın yolları metotlarla derinleşir. Ruh, tanımlanmış yollarla yeni ufuklara yelken açar. Amust, bir özne. Tanrı, her varlığı kendi özgünlükleriyle yaratır. Ruh, kendi öznel gücünü keşfederek ifade eder. Masıt, yanlış kullanım. Tanrı, doğruluktan sapmayı öğreticidir. Ruh, hatalarından ders alarak özünü bulur. Erias, bir tür keşif.
Tanrı'nın keşifleri evrenin harikalarıdır. Ruh, her şeyin içinde keşfedilecek bir şey olduğuna inanır. Sadume, neşe, sevinç. Tanrı'nın sevinci her anın içinde saklıdır. Ruh, canlı bir şekilde neşeyi yayar. İdema, bir düşünce akışı. Tanrı'nın yarattığı düşünceler sınırsızdır. Ruh, sınırsız düşünce akışında huzur ve bilgi bulur. Simedi, bir tür motor düzeni. Tanrı'nın düzenin her parçası işler. Ruh, kendi içsel düzeniyle uyum bulur. Adams, yokluk. Tanrı'nın yokluğu, onun varlığı kadar anlamlıdır. Ruh, yokluk ve varlık arasında dengeyi bulur.